Herkese merhaba. Süper Matrak'ın macera ve eğlence dolu videolarını izleyebileceğiniz bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Serkan yanımızda yok ama hiç merak etmeyin. Ben size yeni sunucumuzu tanıştırayım. Berk.
Selam dostum.
Selam Berk.
Aa, burada olmak, bu programı Serkan'ın yerine sunmak çok harika.
Yani iyi ama şimdi Serkan da iyiydi aslında.
Saçmalama dostum, şapşalın tekiydi.
Yani sen öyle diyorsan.
Tabii ki dostum.
Üzgünüm geciktim, trafik çok fenaydı. Hazır mısın?
Evet.
Süper Matrak'a hoş geldiniz. Hadi hep beraber çılgın ve komik videolarımızı izleyelim.
Dostum. Dostum. Dostum.
Can, ne var?
Yok, yok bir şey. Ya masadaki oyuncağını almak istiyor ya da mumları üflemeye çalışıyor.
Horlamanın çözümü bulundu. Burnuna cips koyun. Ama dikkat edin yemesin.
Tabağa ne gerek vardı ki?
Keşke herkesi eve geldiğinde bu kadar heyecanla karşılayan biri olsa.
Bekle, bekle, bekle. Al oğlum. İşte gerçek şampiyon.
Çok iyi fikir. Evlenme teklifinizi kaydedin ki sonsuza kadar unutulmasın.
Ama köpeğinizden yardım istemeseniz de olur.
Bir dahaki sefere önden çıkmayı dene bence. Daha kolay olabilir.
Neyse ki su içerken bu hareketleri yapmayı denemiyor.
Yeterince zıplarsam dışarı çıkabilirim. Bunu yapabilirim. Bunu yapabilirim.
Süper Matrak'a hoş geldiniz.
Bu...
Bu?
Ne söyleyeceğimi unuttum.
Televizyondaki
E, televizyondaki en komik
en komik program şapşal.
program şapşal.
Sensin şapşal, lafını unutan sensin.
En azından ben senin gibi pantolonumu unutmuyorum.
Ee, yok canım, ben bugün böyle giymeyi tercih ettim.
<laughs> Gerçekten mi?
Niye olmasın? Evet, e, komik videolarımızı izleyebilirsiniz. Komik videolar. Benim komik bacaklarım değil, komik videolar. Gülmeyeceğim. Sahnede de olsa aşırı hız felaketle sonuçlanır.
At gözlüklerini çıkarsan iyi olur. Artık önünü bile göremiyorsun.
Gösterimize geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ve perde.
Sopayı daha uzağa attım sanırım. Aa, timsah! Timsah var! Timsah var!
Jet ski'ye binerken can yeleğini giymek şart. İşte bu da nedeni.
Motorumla çok havalıyım. Harika kullanıyorum. Bir de durmayı öğrenebilsem.
Ne demişler? Ava giden avlanır. Doğanın kanunu bu.
Bir buçuk kanat isterken bunu kastetmemiştin herhalde.
Bir hindinin karşısında tavuk taklidi yapmak akıllıca olmayabilir.
Fırında pişmiş hindinin tarifi böyle değildi.
Hadi dede hindi ol lütfen, lütfen dede lütfen hindi ol lütfen.
Videolar çok şahaneydi değil mi? <laughs> Can, bunlar ne?
Ya e, bu aralar böyle her şeyi unutuyorum da unutmayayım diye kağıtlara yazıp üstüme yapıştırdım.
Ha, işe yarıyor mu bari?
Ha, sen ne diyorsun? Tabii ki işe yarıyor. Tamam. Süper Matrak'a hoş geldiniz. Şimdi de sırada bir kilo domates. Bu değil. Kedilerin mamasını unutma da değil.
Ne var? Bakacağım, bakacağım, bakacağım.
Bu bir şey değil. Bir şey değil.
Ne var?
Hayır, hayır.
Bak. Ayıcıma bayılıyorum.
Sırtımda olabilir mi acaba? Bakar mısın bir?
Tamam tamam, boş ver, boş ver. Ee, siz sıradaki komik videolarımızı izleyebilirsiniz.
Serkan'cığım arkamda olmuş olabilir mi? Bayılıyormuş. Arkama bakar mısın? Bak şimdi ne yapacağım.
Rampaya dikkat. Şanslıymışsın.
Kuyruğuma dokunmayacaktın dostum. Çok büyük hata yaptın.
Tramplini kontrol ettin mi?
Yeterince hızlı dönersem duruyormuş gibi görünür mü acaba?
Acısı biraz fazla mı kaçmış sanki? Güzel motor. Fakat kaskını taksan iyi olur. Çok yakında inecek olsam bile. Can, gazete okuyorum burada. Ha? Ya Can, benim gazetem bu. Can, delirtecek misin sen beni?
Ya sadece bir şeye bakacaktım.
Neye bakacaksın?
Süper Matrak'ın yayın saatine.
Ha, iyi fikir, bakalım. Nerede? Şurada kanallar. Başlamış bile.
Başlamış mı? Evet. O zaman yeni videolar gelsin mi?
Kocaman oltanız var ama yine de bütün işi ben yapıyorum.
Biraz daha balık tutabilirim. Önce şunu bir tutabilsem.
Balık tutmaya gidiyorsan balıktan korkmasan iyi edersin.
Keşke yemi gözlüğe değil oltaya taksaymış.
Kızlara yardım ediyor gibi görünüyor ama asıl derdi balıkları kurtarmak.
Beni de alın. Beni de. Hepimizi alın. Ya o kadar da kalabalık değiliz aslında.
Çocukların can yeleği olsaydı bu kadar ıslanmazlardı.
Yani bizi de alın, bizi de alın. Yani evet biraz kalabalığız aslında ama sığabiliriz bence. Lütfen bizi de alın, bırakmayın bizi. Ne yapıyorsun Can? Programın ortasındayız.
Ya canım soğan çekti de biraz soğan önereyim dedim.
Ya tamam güzel düşünmüşsün de şu haline baksana.
Of Serkan sorma, gözlerim çok yaşardı. Ay biraz da sen yapar mısın lütfen?
Bak Can, e, gelecek sefere deniz gözlüğü kullanmayı denesene sen.
Tamam tamam.
Yaktı be.
Ay.
Bu arada siz de komik videolarımızı izlemeye devam edebilirsiniz.
Serkan bak tavsiyene uydum.
Aa, aferin, çok güzel olmuş.
Deniz gözlüğü kullandım. İster misin?
Kaptır ağzıma. Ah. Oo, yandım.
Hmm. Yandaki sandalyeye geçmenin neresi tehlikeli olabilir ki?
Peki ya dans etmek ne kadar tehlikeli olabilir?
Güvenlik kamerası takmak güvende olduğun anlamına gelmiyor.
Bu restoranda bir yemeği havada kapanlar var, bir de yerde kapmaya çalışanlar.
Aşçının yemeği alevlerle pişirmesi herkesi heyecanlandırmayabilir.
Evet. Ay, dişlerim kamaştı. Ama bir tane daha yerim.
Ay. Au.
Benim de çok yemek yiyince uykum gelir.
Can, Süper Matrak'ta yepyeni komik videolar izlemenin vakti geldi galiba.
Galiba.
Bu arada saat kaç?
Hı?
Ya ben saatimi evde unutmuşum da saat kaç?
Hmm, Serkan. Çok zekice.
Ne?
Sen bana şimdi saati soruyorsun, ben saatime bakacağım. Böylelikle portakal suyunu hop üstüme dökeceğim. Bravo bravo, iyi denemeydi, bravo.
Can, yani öyle bir niyetim yoktu ama güvenmiyorum diyorsan ver ben tutayım portakal suyunu.
<laughs> Tamam olur, al.
Hı, şimdi saat kaç?
Sana hala güvenmiyorum Serkan, biliyor musun? Sana hala güvenmiyorum. Ne yapacağım? Bu saati bu bileğimden çıkaracağım ve öbür bileğime takacağım. Böylelikle sen bana saati sorduğunda ben de portakal suyunu üstüme dökmemiş olacağım.
Yani biraz saçma ama madem öyle istiyorsun.
Evet, gerçekten böyle olmasını istiyorum.
Saat kaç?
Komik videolar.
Karşınızda çimde kayma sporunun ilk temsilcisi.
At çamura girmek istemeyince sahibi girermiş.
Bisikletin gitmemesi gezmek için engel olamaz.
Şimdi de karşınızda geleceğin popstarı Bobby.
İki ayağını bir çuvala sokmuşlar gibi acele edersen olacağı buydu elbette.
Bu harekete biraz daha çalışın siz.
Ok yaydan bir kere çıktı mı nereye gideceği belli olmaz.
Bu küçük savaşçı ne kadar güçlü olduğunun farkında değil.
Bana meydan okumanın cezasını çekeceksin yabancı. Tabii ayakta durabilirsem.
Arka bahçenin şövalyeleri geliyor. Savunun!
Orta çağdan kalma silahlar hala işe yarayabilir. Kaç kaç kaç.
Oyuncak trene binmek çok eğlenceli. Ama kaçırmak hiç değil. Programın neredeyse sonuna geldik. Ah, Serkan, Serkan ne yapıyorsun?
Böcek ilacı sıkıyorum her ihtimale karşı.
Ama zaten bir televizyon stüdyosundayız. Burada böceğin ne işi var? Hayvanlar alemi belgeseli yapmıyoruz ki.
Can, tedbirli olmakta fayda var.
Serkan, Serkan, Serkan yapma, ne yapıyorsun Serkan ya?
Bak bunu yaptığım için bana teşekkür edeceksin.
Of, ay, ay, böcek, ay, ay, ay.
Süper Matrak'tan bugünlük bu kadar. Yepyeni komik videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ay.